iki Mayıs iki bin yirmi beş Filiz Katman, Star Gazetesi, Mineral Anlaşması. Beyaz Saray'daki 'ikonik' münakaşa sonrasında bu sefer Papa'nın cenaze töreninde 'ikonik' görüntüleri veren Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ve Ukrayna Devlet Başkanı Volodimir Zelensky'nin baş başa görüşmesi ilk meyvesini vermiş görünüyor. Ukrayna Devlet Başkanı Volodimir Zelensky, "Vatikan toplantısının ilk sonucunu aldık. Bu da onu gerçekten tarihi kılıyor. Ayrıca görüşmemizin diğer sonuçlarını da sabırsızlıkla bekliyoruz" diyerek ilan etti uzlaşıyı. Amerika Birleşik Devletleri yönetimi yani Beyaz Saray ise Madencilik Anlaşması, Ukrayna'nın yeniden inşası ve uzun vadeli ekonomik başarıya ulaşılması için bir ortaklığı temsil ediyor diyerek tanımladığı uzlaşıyı, Mineraller Anlaşması hem A B D'nin hem de Ukrayna'nın yararına olacak tam bir işbirliği ortaklığını temsil ediyor diyerek çerçevelendirdi. Tabii bu kadar övgülere mazhar olan anlaşmanın detayları mühim olmalı diye düşünüyor insan. Adı bile fiyakalı: Yeniden Yapılanma Yatırım Fonu. İçindeki maddelerse birbirinden merdane. Ukrayna toprak ve sularındaki tüm kaynaklar Ukrayna'ya ait olup neyin nerede çıkarılacağına yalnızca Ukrayna devleti karar verirken yeraltı kaynakları Ukrayna mülkiyetinde kalacak. yüzde elli yüzde elli oranında kurulan fon, Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte yönetilerek bir tarafın oy üstünlüğü olmayacak. Fon vergiden muaf olacak. Ukrayna'nın devlet şirketlerinin özelleştirilmesi ya da yönetimiyle ilgili herhangi bir değişiklik öngörülmezken bu şirketler Ukrayna'ya ait kalacak. Ukrayna'nın Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı herhangi bir borç yükümlülüğü yer almıyor. Fon gelirleri kritik materyallerle petrol ve doğal gaz alanlarındaki yeni ruhsatlardan elde edilecek gelirlerin yüzde ellisinden oluşurken gelirler fon kurulduktan sonra bütçeye girecek. Önceden başlatılmış projelerden ya da bütçede önceden planlanan projelerden gelen gelirler fona dahil edilmeyecek. Amerika Birleşik Devletleri tarafından D F C aracılığıyla fon desteklenecek. Bu kurum Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ve Ukrayna'ya destek veren diğer ülkelerden yatırım ve teknoloji çekilmesine yardımcı olacak. İlk on yıl boyunca kar paylaşımı olmayacak. Tüm gelir Ukrayna'nın yeniden inşasına gidecek. Diğer taraftan Ukrayna Devlet Başkanı Volodimir Zelensky, Rusya'nın Amerika Birleşik Devletleri'nin elli günlük tam ve şartsız ateşkes önerisini görmezden geldiğini iddia ettiğini öne sürdü. Yani Amerika Birleşik Devletleri ve Ukrayna uzlaşırken çanlar Rusya için çalıyor.